Mesela yine Ali İmran Suresi yüz altmış yedide. Münafık, e, münafık, bak münafıklık yapanları da belirtmesi içindi. Onlara gelin Allah'ın yolunda tebliğ yapın, dini yayın e, yahut savunma yapın. Yani Müslümanları savunun dendiğinde biz mücadele etmeyi bilseydik, tebliği bilseydik, dini yaymayı bilseydik elbette sizi izlerdik dediler. Ama bilmiyoruz diyor. Peki bilmiyorsun değil mi? Ben sana diyorum her ay üç yüz milyar para vereceğim. Şimdi savunur musun diyor. Oo diyor, ben bir kere bir gecede o Kur'an'ı baştan sona okurum diyor Allah'ın izniyle. Değil mi? Ve mükemmel tebliğ yaparım, siz onu bana bırakın diyor. E peki sen sonsuz cennet vaat ediyor Cenab-ı Allah değil mi? Allah'ın rızasını vaat ediyor. Hepsinin üstünde Allah'ın rızasını vaat ediyor. Demek ki senin orada imanın zayıf ve aklın zayıf. Çünkü o parayı alırsın sen, üç yüz milyar alırsın. Hiç ummadığın bir hastalığa yakalanırsın. Daha o paranın bir bölümünü bile harcayamadan, hastane parası bile yapamadan ölür gidersin.
Bile parmak bulayamadım.
Evet mi?
Suyuna bile parmak bulayamadım.
Tabii. Değil mi? Allah istese hemen canını alır. Zaten iki günlük hayat. Bak biz savaşmayı bilseydik elbette sizi izlerdik dediler. O gün onlar imandan çok küfre daha yakınlar. Bak iman zayıf, zafiyeti. Demek ki sorun neymiş? İman zafiyeti. Fıkıh sorunu muymuş? Fıkıh sorunu değil. İşte bak cübbenin hatası budur. Ceryan-ı münafıkhanede sorun iman sorunudur. Kur'an o zaman derdi fıkhi bilgileri yok derdi bak. O gün onlar imandan çok küfre, küfre daha yakındılar diyor. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlardı. Allah onların gizli tuttuklarını daha iyi bilir. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlar. Kalbindeki inancı söylemiyor. Yani Cübbeli'nin üslubu da bu. Yani kalbindeki inancı söylemiyor. Yani münafıktır demiyorum ama üslubu kalbindeki inanç değil. Kalbindeki inanç, bakın açıkça söyledi. İttihat-ı İslam olmalı dedi. E kardeşim Mehdi'si İttihat-ı İslam olabilir mi? E bir sorun bakayım Cübbeli'ye, taraftarları sorsunlar. Mehdi olmadan İttihat-ı İslam olur mu? Olmayacağını herkes bilir. E hani Mehdi gelmiyordu? Hani Mehdi yoktu? Değil mi?
Tabii.
İttihat-ı İslam'ı isteyen mutlaka Mehdiyet istemek konumundadır. İsa Mesih'i istemek konumundadır İnşallah.
İnşallah.
Münafıklardan sık sık bahsetmemin nedeni ahir zamanda asıl sorun münafıklıktır. Yani iman zafiyetinden kaynaklanan. Bakın münafığın dini bilgisi eksik olmaz. Şimdi münafık dedim mi fıkıh bilgisi vardır münafığın. İmanı yoktur.
İnşallah.
Cübbeli bu hakikatin üstünde durmuyor. Halbuki insanlarda fıkıh bilgisi eksikliği yok. İman zafiyeti var. İman zafiyeti olan adama gidiyor fıkıh bilgisi veriyor. O anlamda adamlar yerlere yatarak gülüyorlar.
Evet.
Bütün mesele iman hakikatlerinin anlatılmasında çok imanlı, coşkulu, samimi insana meydana getirmektedir. Mesela biz gecenin bu vaktinde tebliğ yapıyoruz. Hiçbir kazancımız yok. Yani verilen ilanlarda da hiçbir kazanç yoktur. Programda da yani burada herhangi bir şirketin malının tanıtımı veya bir şey, hiçbir şey yok görüyorsunuz. Sadece Allah rızası için. Bu neyle olur? Ancak imanla olur. İmanın dışında olmaz.